Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Shadow Fight iki oynayacağız. E, Sensei konuşuyor şu an. Siz okuyun. Hem şanslısın. Yükseliyor. Tamam. Oyunu ilk defa oynamıyorum. En son kasaptaydım. Tekme atıyoruz. Tamam. Yani ne etkileyici performans. Şimdi öğrencim Kenji ile senin yeteneklerini görmek istiyorum. Hadi bakalım. Acaba yenebilecek mi? Acaba yenerse ne oluyor? Tekrar deneyeceğiz. İlla bunu geçmemiz lazım ama ben biliyorum. De bunu kazanacağım. Ah. Çok acıtıyor be. Yeni başlayanlar için. Hmm, al. Canı bitiyor direkt. Yani hmm. Şöyle bir vurayım. Tamam. Birinci round'u aldık. İkinci round. Ya niye ben ikili vuramıyorum? Şöyle bir şey vardı ha. Kritik. Niye tekli atıyor lan? Ah. E, e, Allah. Bu arada bir Lane X'i falan yani on bölümde falan <laughs> geçebilirim. Çünkü ben şansa bala bir kere yenmiştim Lane X'i. O da şansa balaydı. Tamam. Ya yetmiş para ne ya? Yani insan olacak. <laughs> Şimdi yapılabileceğini biliyorum. Şimdi kendim bir silah bulmalısın. Ya yapabileceğini biliyorum şimdi. Yapılabileceğini değilmiş. Bıçaklar. Hemen alalım. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Lenix. Tamam. Hemen kardeşim. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. İşte Sıhin. Emrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen. Tabii ki yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine sahipsin. Bütün korumaları yeneceğiz buradaki. Kaç tane koruma var ya? Beş tane yok. Dört. Aynen dört tane var. Çünkü beş tane enerji var. <laughs> Ya üf, ben bunu yenerim. Bir de Sıhin'i yenemeyen var mıdır deyip ölüyormuşum. Yani bence yenemeyen yoktur. Yani oyunu oynamayanı bilmem. Ona bir şey demiyorum ama yani oyun oynayıp da Sıhin'i yenemeyene ne diyeyim yani. E, birinci bölüm bu arada. Lane, e, Shadow Fight'ın serisi bu.
Ah, acıttı be. Allah. Allahu Ekber. Biz yendik arkadaşlar. Şunu kritik attım. Al. Ha, ne oldu? En zayıf çırak demişti. Ama biz şu an en zayıf değil, en pro çırak olduk. Suikastçı birlik lideri benim, benimle dövüşmeye değemezsin. En azından seninle yaptığın savaş eğlenceliydi. Bakalım. Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Du du. Du, du, du. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışab e, dur, çalışabilir miyim? Tabii ki. Doğru karar, söz veriyorum. Savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü problem çözümünde yardım edeceğim. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Biz bir güçlendirme yapalım. Tabi bunlar birinci seviyeye geçmek istiyor. Aa, bir şey yirmi <laughs> ironi Vah neydi? Iy, maymun ya, ben bunu hiç sevmem. Çünkü maymunu sevmem. Ha bir de muz yiyor. O bir muzcu. Evet, muzla kapışacağız. <clears throat> Her an yenebilir. Muz diye dalga geç. Şükür. Heh. <clears throat> Yep. Tamam. Bunu yani götürüyoruz. Oh, ah, azıcık. Azıcık yalnız, sadece azıcık. Ya ben heh, şükür kazandık. kırk verdi. Ya böyle bir şey. Hemen. Herkesin turnuvalarda jeton kazanır ve D L'sin kurumlarını yenmek için donanım var. Fena değil, yeni seviyeye ulaştınız. Seviye iki becerileriniz arttı. <clears throat> Buradan e, alt tekme tekme. Heh, ikili yapıyoruz artık. Alt tekme tekme.
Karanlıkta neye duruyorsun lan?
Canım.
Şimdi o zaman başarımı göster. Thank. Yani bizi niye savaştırıyorsun? Ben silahlara gitmek istiyorum. yüz seksen bir de alamıyoruz. Uuu, imkansız diyor. doksan para veriyor. Güzel. To horn. Öyle bir artistlik taslama. Şimdi ah tamam. Tamam. Da kolay yazıyordu orada. <laughs> Orada kolay yazıyordu. <laughs> Bu bir haksızlık. Hocam Shadow Fight yalan söylüyor. Vallahi hiç bayağı yalan. Yani yalan. <laughs> Yuh dur lan dur. Daha başlamadık oyuna. Al. <laughs> Gördünüz değil mi? Ya ne? Sen şeytan mısın ya? Al. Hoppa. Hayır. O alacak, o alacak. Hayır. Ya abi bu ne ya? Keser ve yaralar. Öf, tekrar dene, bu ne ya? Abi oh canım. Okey. Başarımız. Hazır alacağız. O yüzden yenildik. Yani <laughs> he ben şimdi buna para mı kasacağım diyorsun? Ya otuz bir parayla ben ne yapayım oğlum? Evet, dur dur girişimizi unuttuk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur. Kanala abone olmayı unuttun galiba. Abone olur musun? Lütfen yani abone ol bence. Tamam. Abone olun tamam. Neyse ben sana abone olmayı tercih ederim yani. Hadi bildirimleri açın her videoda, yani sık sık video atamam belki. Heh, bak direkt yeniyorum bu sefer. Çünkü alıştım. Her şey küçük adımlarla. Küçük küçük. Pisicik pisicik. Tın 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 pisicik. Tamam. Seni yere yatırdık. Öf.
Aa, ay. Oy. Öf. Bir perfect atmışım. Bu arada perfect vurulmadığınızda, hiç böyle tur başında vurulmadığınızda geliyor. Öziki Shadow Fight iki sever misin? Hayır, sonradan <laughs> cevaplayacağım. Asla. Asla kardeşim. Şu enerjim bitsin. Öyle yapacağım. Kolay diyelim. Ya zaten kolay diyor. yüz otuz verecek. Ya öyle artistlik tas. Bu bıçağını nereye koyuyor? Bir şey diyeceğim. Bıçağını nereye koyuyorsun sen? Sen bıçağını nereye koyuyorsun he? He, akılsız. Sen tiyatrocu musun? O bıçağını nereye koyduğunu biz görmüyoruz sanki. Evet, görmüyoruz çünkü. <laughs> Tamam, birinci tur aldık. Çok kolaydı. Zaten kolay yazıyor zorlukta da. <clears throat> Tamam. Tamam. O, o, tamam. O, o, tamam. Hoppa. Ay, birazcık yedik yani. Ondan da bir şey olmaz. <laughs> Ya bu ne? Bir çaktı mı zaten. Öyle vuruyor ki. Azıcık da tekmeyle döveyim. Tamam. yüz otuz para verdi. Ve elli. Biz üç seviye olamadık. Zor diyor. O zaman şimdi kolaya düşürelim. Yeni silah. Yeni bir miğfer almayı düşünsem fena olmaz. Ya ben buna mı para vereceğim ya? Param gidiyor. Ben zırh almak istiyorum. Neyse, yüz yetmiş paralık. Aa, böyle erkenden ben para verdim. Herkes artistlik taslıyor burada. Çünkü biz de taslıyoruz. Yani biz gölgeyiz oğlum. Bir şey diyeceğim, biz gölgeyiz. Bize nasıl vuruyor? <laughs> Yere vuruyor düşünsene. Hepsini kolay yapıyor ha. Tabii oyun bir şeyler aldırdığı için. Yoksa bu ileride imkansız falan olur bence. <clears throat> Çünkü ben çok giriyorum. Yani Shadow Fight'ı seviyorum. Ay sen bir de bize artistik taslıyorsun. Sen maça elinle mi girdin? Demişler ya. Ee, risk al, risk almayın, önleminizi alın diye. İşte biz alıyoruz. Alamam ya. Bir maç daha yapayım, enerjim bitecek, videoyu kapatacağım.
Bah. Al. O. O kritik mi vurdu o? Canımı bile götürmüyor ki. Çünkü elle vuruyor. Hayır, elle vurmasa şey olmaz. Hasar gö- götürür ama az götürür. Çünkü miğferim var. Ve kafadan vurunca bir şey olmuyor. Yani az götürüyor. Bak canımı götürdü mü sadece azıcık götürdü. Lan öl. Vuramıyorum, o da ondan kaynaklanıyor. Keşke şu şey olsa. Al. Tövbe tövbe. Al. Heh, ne oldu? Oo, o birazcık kötüydü ama en azından ya bir gel şunu hadi ya, bire kalkan yapıyorsun. Bizde niye kalkan yapmıyor? Dur. Kalkan yapacak mı? Yapacağım. He. <laughs> Dur vur bir. Lan vur. Yani. <laughs> Ama bilmiyorum yani. Otomatikmen diyordu. Al. Oğlum dur. Silah çok hareketsiz kaldığı için dövemiyorum. Heh. Bir vurabildim şükür. Şükür ya. Yok abi, bir enerji kalsın ya. Acele etme. Oha, son yedi saniye kalmış lan. yüz seksen beş. Düelloya her dört saatte bir girilebilir. Düellolarda size verilen ekipmanları kullanmak zorundasınız. Tamam. Yani gidip bir silah alacağım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük Shadow Fight bu kadardı. Yani oyunda bu kadar ilerledik. İki silah, bir e, bir zırh, bir de miğfer aldık. O zaman haydi görüşürüz.